Arkadaşlar merhabalar. Kapanan eski kanalımızda yayınladığımız bazı videolar vardı. Onların bazılarını tekrar bu kanalda yayınlayacağız. Hem güncel yeni videolarımız vardı hem de çok eskiden yüklediğimiz teknik işlemlerle ilgili videolarımız vardı. Onları yeniden yayınlayacağız. Keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Bu videoda sizlere PlayStation 3 kollarında ve PlayStation 4 kollarında orijinal ve çakma arasında ne gibi farklılıklar var onlardan bahsetmek istiyorum. Önce PlayStation 3 kollarından başlıyorum. Arkadaşlar bakınız. Bunlar ikisi de üzerinde Sony yazan PlayStation 3'e bağlanabilen kablosuz kollar. Fakat bunlardan biri çakma. Şöyle baktığınız zaman sanki ikisi aynı gibi duruyor. Ki internet ortamında çokça satılan üzerinde Sony yazan kollar şu anda çakmadır arkadaşlar. Çünkü yaklaşık 4-5 seneden beri Sony bu kolların yenisini üretmiyor. Dolayısıyla orijinal sıfır bulmanız mümkün değil. Dediğim gibi ikisine de baktığınız zaman üzerinde Sony yazıyor. Bütün her şey aynı gibi gözüküyor. Fakat arkadaşlar çok farklı. Kalite farkı çok fazla var. Çünkü dıştan bakıldığı zaman aynı gibi gözükebilir. Ama içini açtığınız zaman cihazların gerçekten parçalar birbirinden çok farklı. Öncelikle dıştan bakıldığı zaman nasıl anlaşılabilir onu anlatmaya çalışacağım size. Olur da bir yerden almak isterseniz kontrol edin diye. Şimdi arkadaşlar bakın bu orijinal kolumuz ve orijinal kollarımızda analogları hareket ettirdiğiniz zaman diğer çakma kola göre daha yumuşaktır. Çakma kollarda çok daha serttir analogları ve çok çabuk bozulur. Ve hassasiyet de çok farklıdır. Yani oyun içerisindeki oynayacağınız daha doğrusu oyunlarda orijinali daha önce kullandıysanız mutlaka arasındaki farkı anlayacaksınızdır. Çok sinir bozucu bir durum oluyor çakma kolların analoglarla oynarken. Artı yön tuşları daha serttir çakma olan kolun ve çok kısa zamanda bozulmaya başlar ve bu tuşlara şöyle sert basmanız gerekir tuşun işleyebilmesi için. Bu da sinir bozucu bir durumdur. Artı L1, R1, L2, R2 tuşlarında sıkıntılar oluşuyor. Bu tuşlar çok çabuk yumuşuyor ve hassasiyetini kaybediyor. Aynı şekilde şu tuşlarda, yani kısacası bütün tuşlarda çeşitli sıkıntılar çıkabiliyor.
Artı şarj soketleri çok çabuk deforme oluyor. Çünkü iç yapısı çok farklı. Yani dıştan gözüktüğü gibi dediğim gibi aynı her şey ama içindeki olay çok çok farklı. Ve arkadaşlar bu çakma kollarda diğerlerinde olduğu gibi film kullanılmıyor. Bazısında plaket kullanılıyor. Plaket dediğimiz şey nasıldır? Örneğin daha önce hiç açtınız mı bilmiyorum. Bir televizyon kumandası düşünün. Bu kumandanın içerisini açıp temizlediyseniz içinde daha önce görmüşsünüzdür, elektronik bir plaket var. Bu plaketin üzerinde de düğmelerin bastığı yerler var. İşte bazı çakma kollarda bunu kullanıyorlar ve bu çok çabuk bozuluyor. Bazılarında ise farklı bir film kullanıyorlar. Yani orijinalin içinde kullanılan filmden değil de çok farklı, kendilerine göre bir yapısı var filmin. Bu da bozulduğu zaman çöpe atıyorsunuz maalesef arkadaşlar. Çünkü bu parçalar bulunamıyor. Bu çakmalarda sadece bulunabilecek parçalar şunları söyleyeyim size. İç analog mekanizmaları, dış analog pabuçları ve lastikler. Onların dışında bulunabilecek başka türlü parçaları yok. Zaten çoğunda da anakartında dökme entegre olduğu için tamirat da yapılmıyor arkadaşlar. Dolayısıyla benim size önereceğim her zaman orijinal koldur. Sıfırı bulunmuyor şu anda ama şöyle bir şey söyleyeyim size. Bakın bunların sıfırı bugünün şartlarıyla söylüyorum. Yani bu videoyu çekerken şartlara göre söylüyorum. Bunların sıfırları yaklaşık 80-100 lira civarında satılıyor şu anda çakmaların. Üzerinde Sony yazabilir ya da başka bir şey yazabilir, fark etmez. Kontrolant yazar, Sony yazar, Access yazar. Yani piyasada meşhur olmuş markalar var. Onların isimleri yazar. Bunların hiçbir önemi yok arkadaşlar. Çünkü bu çakmaların hepsi neredeyse içi aynı. Dolayısıyla bu parayı buna vereceğinize, yani 100 lira gibi bu çakmanın sıfırına vereceğinize gidip ikinci el orijinal bir kol bile alsanız aynı fiyata çok çok daha avantajlısınız. Çünkü orijinal kol bunu kadar size sorun çıkarmayacak. Dolayısıyla hem sinir olmayacaksınız hem de buna harcayacağınız kadar tamir parası da harcamamış olacaksınız. Kısacası şu, özetleyeyim size. Bu kolu aldığınız zaman hem problem yaşarsınız hem de orijinaldeki hassasiyeti zaten maalesef alamıyorsunuz. PlayStation 3 kollarında anlatabileceklerim şimdilik bu kadar. Ayrıca şeyi de söyleyeyim, bataryası da daha az gidiyor. Çünkü içinde kullanılan batarya da farklı. Şimdi arkadaşlar PlayStation 4 kollarını anlatacağım size bu sefer ama öncelikle şunu belirteyim size. Önemli bir konudur. PlayStation 4 kollarında biliyorsunuz normal Android telefonların şarj cihazları bunların soketlerine uyar. Ve birçok kullanıcı da bilinçsiz olarak makineyi açık tutmamak adına hani makine açık kalmasın biz bunu Android şarj cihazıyla şarj ederiz mantığıyla. Aslında mantıklı gözüküyor ama kesinlikle mantıklı değil arkadaşlar. Bununla şarj ediyorlar ve belli bir süre sonra anakartını yakıyor.
kolun. Neden oluyor bu? Çünkü kullandığınız adaptörün amperi farklı. Sizin kullanmış olduğunuz PlayStation'dan gelen kabloyla aldığınız amperaj farklı. Dolayısıyla şunu söyleyeyim. Zaten kullanım kılavuzunda yazıyor. Başka herhangi bir yerde şarj etmeyiniz. Sadece makinenin üzerinden şarj ediniz diye yazıyor. Bunun bilgisini öncelikle vereyim. Sonrasında da şimdi yine PlayStation 4'lerde çakma ve orijinal nasıl oluyor onu anlatayım size. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. PlayStation 3'ün orijinal kollarında versiyon 1 ve versiyon 2 olarak geçen kollar mevcuttur. Bunlarda versiyon 1'de L1 ve R1'de çeşitli sıkıntılar olmakla beraber analoglarında da problemler çıkabiliyor. Zaten V2'yi çıkardıklarında L1 ve R1'in tuş sistemini değiştirdiler. İç takılan parçası var, onu değiştirdiler. Daha sağlam oldu. Fakat analog sıkıntısı devam ediyor. Analogları çok çabuk bozulmaya başlıyor. Bozulmak derken şuraya oynatıyorsunuz ya arkadaşlar. Yani buradan bir arıza olduğunu hissetmiyorsunuz. Oyunda hissediyorsunuz. Yani analogu bıraktığınız zaman tam ortaya geri geliyor veya herhangi bir yerde takılma yapmıyor. Fakat oyunun içerisinde mesela yukarı çekiyorsunuz gitmiyor veya sağa çekiyorsunuz yavaş gidiyor, hızlı gidiyor gibi sorunlar oluşabiliyor. Analog iç sensörlerinden kaynaklanan problemler çıkıyor arkadaşlar. Onun dışında şimdi çakmayla ikisinin arasında ne fark var orijinal onu anlatayım size. Yine aynı şekilde PlayStation 3, demin bahsettiğim PlayStation 3 kollarındaki gibi analoglar serttir arkadaşlar. Analogları hareket ettirdiğiniz zaman orijinale göre çok daha serttir. Ve şu üstte çıt çıt diye basıyoruz ya, bak L3 ve R3 deniyor. Bunlara bastığınız zaman orijinalinden çok az ses gelir. Çakmasından çok daha fazla ses gelir. Yani birinden çıt çıt, birinden çat çat diye ses gelir. Sadece bundan bile ayırt edebilirsiniz orijinalle çakmayı. Aynı şekilde PlayStation 3'te demin söylemeyi unuttum. Onda da aynı şekilde bastığınız zaman çok az ses gelir PlayStation 3 orijinal kolundan. Ama çakmaya bastığınız zaman aradaki farkı zaten bariz bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar analoglar farklı. Analog hassasiyeti zaten çok çok farklı orijinalle çakmanın. Şu anda hatta piyasada işte kontrollantlar vesaireler falan filan var. Kesinlikle önermiyorum. Kesinlikle önermiyorum. Çünkü gerçekten çok amatör. Dıştan bakıldığı zaman aynı gibi gözüküyor ama sizi yanıltmasın, çok amatör yapılmış bir şey. Ayrıca şu da var tabii ki. Yarın öbür gün PlayStation 4'ün yeni bir güncellemeyle bu kolları engellemeyeceğini bilemiyoruz. Yani daha öncesinde oluşan bir şey bu. Eskiden bundan belki 7-8 sene önce PlayStation 3 için çakma kollar çıkmıştı piyasaya. Ve bu çakma kollar İlk etapta çalışıyordu. Fakat cihazı update ettiğiniz zaman, internete bağlayıp update ettiğiniz zaman çalışmamaya başlamıştı. Çünkü Sony bunları engelledi. Tabii ki Sony farklı bir malzemenin kullanılmasını istemiyor. Farklı bir markanın kullanılmasını istemiyor. Haliyle kendi ürününü satmak istediği için bunları engelliyor. Diğerlerinde de, yani bu PlayStation 4 kollarında da aynısının yaşanmayacağı garanti olmaz. Dolayısıyla zaten ondan da önermiyorum. Zaten kalite olarak ve kullanım olarak da önermiyorum. Bunların dışında tuşları sert olur. Titreşim hissi çok daha farklıdır orijinale göre. Onu söyleyeyim. Ayrıca bozulduğu zaman hem her yere yaptıramazsınız, hem birçok parçasını bulamıyorlar. Biz de dahil. Dolayısıyla başınıza iş almak istemiyorsunuz arkadaşlar. Biraz daha fazla verip orijinalini alırsanız, hatta demin söylediğim gibi, yani buna o parayı vereceğinize aynı paraya orijinalin ikinci elini bile bulabilirsiniz. Kafanız rahat eder arkadaşlar. Evet, anlatacak şu anda aklıma gelenler, anlatacaklarım bunlar. Yani benim yaklaşık 10 senelik tecrübem var bu kollarla ilgili ve tamiratını da sürekli yapıyorum. Benim gördüklerim şimdiye kadar bunlar. Hem kullanıcı olarak, oyuncu olarak hem de tamirat işi yapan birisi olarak şimdilik söyleyebileceklerim bunlar. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa çekinmeden sorun. Bunların dışında kollarınız varsa tamire getirebilirsiniz. Hemen anında müdahale ediyoruz. Bekletmeden sizi tamir edip teslim ediyoruz. Evet arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.